Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir fikirle sizin karşınızdayım. Telegram'dan nasıl para kazanırız? Telegram grubu ya da Telegram kanalı kurarak para kazanmak mümkün mü? Bunlara değineceğiz. Ee, biliyorsunuz ki Telegram son zamanların en hızlı büyüyen sosyal platformu ve haberleşme kanallarından biri. Ee, WhatsApp'ta ortadan kalktıktan sonra Türkiye piyasasına iyice açıldı Telegram. Uygulama dünya genelinde Hindistan, Afrika, Rusya'da tam beş yüz milyondan fazla aktif kullanıcıya sahip. Her gün yaklaşık üç yüz bin kullanıcı Telegram'a katılıyor. Telegram izleyici kitlesiyle Telegram kanallarının, gruplarının ve botlarının kullanıcı sayısı gün geçtikçe artmakta dostlar. Bu da Telegram'ı çevrim içi para kazanmada kullanılacak en büyük platformlardan biri haline getiriyor. Dünyanın her yerinde insanlar Telegram toplulukları, kanallar ya da gruplar oluşturmakta ve çevrim içi gelir elde etmektedir. Şu an Telegram'daki en başarılı işletmenin ayda on bin dolara yakın bir gelir elde ettiği biliniyor. Anlayacağınız Telegram bugün çevrim içi para kazanmaya en elverişli platformlardan bir tanesi. Ee, siz normalde Instagram ya da işte TikTok falan bunları biliyorsunuz ama Telegram bu işin görünmeyen bir yüzü ee, ve bu da Türkiye piyasasına girdikten sonra yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Bu videodan sonra yerinizi alın derim ben. Telegram'da yükselmek daha basit dostlar. Bugün bu adımları takip edip Telegram'dan nasıl para kazanabiliriz bunları size göstereceğim. Dostlar Telegram kanalı nedir? İlk önce buna bakalım. Telegram kanalı Telegram'da temalı gruplar oluşturmak ve herhangi bir içeriği abonelere yayınlamak için kullanılıyor. Telegram kanalları konsept olarak Facebook gruplarına benziyor. Kanallar üzerinden herhangi bir içerik paylaşabilirsiniz. Metin, resim, özel teklifler ve benzeri gibi. Tek fark kullanıcıların içeriklerini veya mesajlarını kanalda yayınlayamadıkları. Yayınlama hakkı yalnızca yönetici olanlara ait dostlar. Yani kanallar tek yönlü yayın araçları. Ancak kanalınıza abone olan herkes gönderilerinizi görüntüleyebiliyor. Hatta her gönderiyi kaç abonenin görüntülendiğini dahi takip edebiliyorsunuz. Anketlere katılabiliyorsunuz. Bağlantılarınıza tıklayabiliyorlar vesaire vesaire. Yönlendirme yapabiliyorsunuz yani. Dostlar hız kesmeden Telegram grubu nedir ona da bakalım hemen. Telegram grubu ise abonelerle etkileşim kurmanıza yarıyor dostlar. Bu temelde üyelere mesajlaşmanızı sağlayacak bir grup sohbet hizmeti oluyor. Daha çok WhatsApp gruplarına benziyor. Gruplar kaotik doğaları nedeniyle içerik yayınlama amaçlı kullanılmıyor dostlar. Birçok aynı anda mesaj gönderebileceğinizden içerik paylaşımı yapmak ya da yapılan paylaşımı yakın takibi almak güçtür. Telegram gruplarının iyi tarafı ise müşterilerden veya kullanıcılardan kullanıcı içerikleri veya geri bildirimler almayı mümkün kılıyor dostlar. Yani özetlemek gerekiyorsa Telegram kanalları içerik paylaşımı, Telegram grupları ise kullanıcılarla sohbet etmek amaçlı kullanılıyor dostlar. Peki biz bu Telegram kanalımızdan en etkili şekilde nasıl yararlanırız? Ona bakalım. Dostlar bu bölümden sonra anlatacağım Telegram kanalınızdan en iyi şekilde yararlanacağınız ve onu sağlam bir gelir kaynağına dönüştürmede kullanabileceğiniz değerli ipuçları olacaktır. İlk önce dostlar nişinizi belirleyin. Yani Telegram bünyesinde yüzlerce kanal var. Bu büyük kanalları varlığı göz önünde bulundurulduğunda onlarla aynı izleyici kitlesine ulaşmanız zor olabilir. Özellikle başlangıçta. Bu nedenle genel konular üzerinde bir kanal oluşturmaktan kaçınmayın. Örneğin yalnızca filmlere yönelik bir kanal yerine Mesela Hindistan'daki komedi filmleriyle ilgileneceğinize yeni bir niş belirleyin. Anahtar kelimeleri araştırın vesaire. Telegram kanallarını da göz atmayı ihmal etmeyin. İkincisi basit ve net bir logo seçin dostlar. Bu Telegram kanalı sahiplerinin en sık yaptığı hatalardan biridir. Logonuzun üzerinde çok fazla ayrıntı veya bilgi yer almamalıdır dostlar. Gerçek insan fotoğrafları ve benzeri şeyler kullanılmamalıdır. Anlayacağınız neyin iyi, neyin kötü olduğunu görmek için illaki bir tasarımcı olmanıza gerek yok. Dostlar diğeri kanal adınızda anahtar kelimelere yer verin. Biliyorsunuz artık S E O, anahtar kelimeler falan çok fazla günümüzde popüler. Anahtar kelimeler kullanıcılar tarafından aranabilir ve keşfedilebilir olmanızı sağlayan en güçlü araçlardandır. Bu nedenle kanalınızın için seçeceğiniz anahtar kelimeler doğrudan logonuzu, kanal isminizi yansıtmalı dostlar. Dostlar diğeri uygun bir içerik stratejisi belirlemek. Telegram kanalınızın etkinliği için uygun bir içerik stratejisine de ihtiyacınız var. Abonelerle olan etkileşimin sürekliliğini sağlamak istiyorsanız her gün yeni bir içerik yayınlamalısınız. Ayda bir paylaşacağınız gönderilerin iyi bir tarafı yoktur. Bu şekilde elde edeceğiniz tek şey üye kayıplarıdır dostlar. Dostlar diğeri ise gereğinden fazla içerik paylaşımından kaçınmak. Günde yaklaşık on beş yeni gönderi yayınlamayı mı planlıyorsun? E, çünkü ne kadar çok gönderi yayınlarsan kanalın sesi o kadar güçsüz olacaktır. Bireysel kullanıcı deneyiminizi düşünün. Sürekli bildirim almak can sıkıcı olmaz mıydı? Yani herkes gibi siz de kullanıcıların böylesi hesapları sessize alma eğiliminde olduğunu farkındasınızdır. Sessize alınmış bir kanal ise çok daha az görüntülenme alır. Bin kişiden yalnızca onu görür. Öyle söyleyeyim size. Dostlar diğerine geçiyorum hemen. Benzersiz içerikler yayınlayın. Bu YouTube'dan da bildiğiniz bir şeydir. Farklı kanallara veya internet üzerindeki içeriklerin birebir aynısını kopyalayıp yapıştırmayı bırakın. Birincisi insanlar söz konusu içeriği defalarca gördüler. İkincisi ise dostlar bu durum telif hakkı ihlaline giriyor. Birinin içeriğini yayınlayacaksınız dahi bunu bu kişiye atıfta bulunarak ya da kişiyi etiketleyerek yapmanız gerek. Dostlar Telegram botlarıyla ve reklam ve pazarlama hizmetlerinizi otomatikleştirin de satış ve danışmanlık sürecinizi kolaylaştırabilirsiniz. İşletmenize en sık sorulan ve yanıtlarını içeren ücretsiz bir bot oluşturun. Bu sistem her gün aynı soruları yanıtlamak zorunda kalan görevlilerinizin yerini alabilir. Yine böylesi bir bot ile yeni siparişler veya müşterileri zorlanmaksızın toplayabilirsiniz. Dostlar hem kanal hem de grup oluşturun. İşletmeniz veya içeriğiniz için bir kanalın mı yoksa grubun mu daha iyi olacağına karar veremiyorsanız eğer, o halde her ikisini de oluşturmak en iyi seçenektir. Bu sayede hem haberler ve güncellemeler için kullandığınız bir kanala hem de kullanıcıların sorularını paylaştıkları ve birbirlerine yardım ettikleri bir Telegram grubuna sahip olursunuz. Telegram üzerinden para kazanmada kullanılacak en etkili stratejinin kullanıcıları ve müşterileri olabildiğince memnun etmek olduğunu da unutmayın. Bu zaten her yerde aynıdır dostlar. Ee, sosyal medya bağlantılarınızın tanıtımı için Telegram'ı tekrar kullanabilirsiniz. Kanal konseptinizi de uzun süre değiştirmeyin dostlar. Mesela futbolla ilgili Telegram kanalınızı birdenbire yavru köpeklerin olduğu komik videolar yayınlayan bir kanala çevirmeyin yani. Dostlar bunları öğrendikten sonra gelelim Telegram ile nasıl para kazanılır? Dostlar Telegram oluşturduğunuz kanallar veya gruplar için ödeme yapmaz. E diyeceksin ki bize niye anlattın bu kadar şeyi, biz nasıl para kazanacağız?
Dostlar, uygulamaya dair bir kazanma programı yok. Yine de Telegram pazarlamanın veya işin kendisinin en temel ve en önemli bölümlerinden biri. İnsanlar ürünlerini, hizmetlerini veya reklamlarını satarak aylık fahiş miktarlar kazanmaktadır. Nasıl para kazanılacağına ilişkin bu yöntemlerin her biri kanallara ve gruplara uygulanmayabilir. Ama dostlar, hizmetlerinizi ve ürünlerinizi satabilirsiniz. İster dropshipping ile meşgul bir satıcı, Amazon, AliExpress gibi olun, ister kendi markanız olsun, fark etmiyor yani. Ürünlerinizi ya da hizmetlerinizi her daim Telegram'a kayıtlı bulunan geniş bir kitleye tanıtabilirsiniz. Bu sosyal platform aracılığıyla yeni müşteriler edinebilirsiniz. Artık Facebook, Instagram, WhatsApp devri yavaş yavaş sönüyor. Herkes Telegram'a geçiyor. E, Telegram'ın da kanal özelliği var. Bu da demek ki para kazanmak. Telegram kanallarındaki görüntülenme oranı yüzde otuz civarında olabilir. Halbuki diğer sosyal platformlarda bu oran yüzde onun altında. Telegram içerik odaklı bir platformdur. Bu nedenle yaptığınız işin hakkını vermek ve zirvede olmak için her daim kullanıcılarınızın ihtiyaçlarınızı düşünmeniz lazım. Dostlar, reklam satın. Bu zaten bildiğiniz gibi amacımız bu. Telegram kanalımızı yükseltip nasıl Instagram kanalları var, işte bilgi paylaşıyorlar, motivasyon paylaşıyorlar. E bunların hepsi reklama dayalı. Bunlar sayfalarını boşuna mı yükseltiyorlar? Sürekli işte böyle uğraşıyorlar, içerik bedava olsa yapar mı sizce onlar? Yapmazlar tabii ki. E bu şimdi Telegram'a da bu şekilde gelecek herkes kullandığı için. Telegram kanalınızda veya grubunuzda reklam veya ücretli gönderiler yayınlamak platform üzerinden para kazanmanın en popüler yollarından biri. elli binden fazla üyeniz varsa farklı Telegram kanallarına yönelik bağlantılar içeren her türden reklam ve promosyon gönderilerini kolayca yayınlayabilirsiniz. Satacağınız reklama yönelik fiyat belirleme işlemi şu faktörlere bağlıdır. Promosyon süresi ve kanalınızın üye sayısı dostlar. Fiyatlar bir kırk sekiz saat uzunluğunda promosyon yayınları için değişkenlik gösterir. Daha kısa süre daha düşük fiyat ve müşteri üzerinde daha küçük bir etki demektir. Yani çoğu Telegram kanalı veya grup sahibi yirmi dört saat sürecek yayınlara ulaşmayı hedefliyor. Bu nedenle bu süreye yönelik fiyatınızı olabildiğince cazip hale getirmeniz çok daha yerinde ve çok daha kazançlı olacaktır. Yani dostlar şöyle bakarsak e, grup üyelerinin sayısı için de geçerli. Ne kadar çok aboneniz varsa o kadar yüksek fiyat belirleyebilirsiniz. Ayda üç bin beş bin lira arasında bir gelir elde edebilirsiniz ki şu an çok popüler. En popüler Telegram kanalları yalnızca takipçilerini farklı kanallara yönlendiren bağlantılar içeren ücretli gönderiler satarak ayda on bin lira yirmi bin lira para kazanıyorlar. Niye siz kazanamayasınız? Dostlar, ücretli abonelik sisteminden yararlanabilirsiniz. Kullanıcılarınızın premium veya değerli bir içeriğe erişimini sağlayın. Tabii ki ücretli abonelik sistemiyle yani geniş bir takipçi kitlesine sahip olmak için genel bir kanal ile premium içeriğe sahip olabilirsiniz. Özel kanala erişimi düzenli olarak abonelik ücreti ödeyen üyelere özel bir bağlantıyla sağlarsınız. Bu şekilde insanları aylık olarak ücretlendirebilir ve süreklilik arz edecek bir gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Dostlar, kanalınızı satın. <laughs> Yanlış duymadınız. Telegram kanalınızda yeterli sayıda üyeniz varsa onu rahatlıkla başka birine satabilirsiniz. İyi bir fiyat belirleyin ve kanalınızı potansiyel müşterilerinize devretmek suretiyle para kazanın. Bundan sonra gidip başka bir kanal oluşturabilir, onu da aynı şekilde büyütebilir ve yeni bir kanal satışı daha yapabilirsiniz.
Bir kanaldan elde edilen gelir elli ila beş bin A B D doları arasında oluyor. Üyeniz ne kadar çoksa katılım oranınız dolayısıyla da kanalınızın fiyatı o denli yüksek olacaktır. Hatta Türkiye'de Telegram'a geçildikten sonra kanal satın alımları başladı. Ee, siz de bunu diğer freelancer sitelerinde görebilirsiniz. Dostlar, Telegram kanalınız veya grubunuz üzerinden para kazanmak için bu teknikleri kullanabilirsiniz. Ancak ister premium içerik, ister reklamları kullanın, isterseniz de kanalınızı satıyor olun, fark etmez. Sağlam bir gelir elde etmek için çok sayıda Telegram abonesine sahip olmanız şart. Yani daha fazla üye daha fazla gelir anlamına geliyor. E bu çok yaygın değildi. Artık Türkiye'de kullanılmaya başladığı için çok fazla yaygın oldu. Bu yüzden de burada para kazanma kapısı açılmaya başladı. Sizler de bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Kanalımı takip ederek bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz.